Selamlar dostlarım, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Evet, bu video bir e, bilgilendirme videosu olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, destekleriniz ve düşünceleriniz, önerileriniz bizim için her zaman önemli. Bunu öncelikle bildirmek istiyorum sizlere. E, şu anda biz topluluk kilidini açtık. Yani toplulukta bir şeyler paylaşabiliyoruz. Sizin fikrinizi öğrenmek adına bir şeyler yapabiliyoruz. E, dün Tahnitçilik müzemizde hangi dinoları görmek isterseniz adı altında paylaştığım e, posta e, yorum atmanızı istedim. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz dinoları yorumlarda bize bildirin yazdım. Çünkü sizin fikirlerinizi önemsiyoruz ki aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi e, anketimizde de hangi dinoya öncelik veriyorsanız biz ona göre bir sıralama yaptık. Önce Managarmr alacağız, sonra Karbaykuşu, Velo, o tarzda gidecek. E, bunun bilgisini vermek istedim. Bizi takip eden e, kitlemiz var biliyorum ve onları da çok seviyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. E, az kişi de olsak bu çoğalmayacağımız anlamına gelmiyor dostlarım. O yüzden hiçbir zaman yılmak, durmak yok. E, sizden tek bir ricam var. Bu topluluk e, sayfasını takip etmeniz. Yani bizim kanalımızı takip ediyorsanız arada bir girin buraya bakın. Acaba hani bir şeyler sorulmuş mu, bir şeyler e, yapılmış mı tarzında. Çünkü sizin fikirlerinize çok önem veriyoruz. Ve yazdığınız yorumları da ben sürekli takip ediyorum. Şöyle gösterebilirim. Bakın, sürekli takip ediyorum. Buraya e, bakacağım, notumu alacağım ve tahnitçilik müzemizde de böyle bir işlem yapacağız. Bu sadece e, bizim topluluk sayfamızın olduğunu, yani bu kilidin açıldığını, çünkü haberi olmayan arkadaşlarımız var. Bizi buradan e, takip edebileceğinizi ve bize daha hızlı ulaşabileceğinizi söylemek için böyle bir kısa video hazırlamak istedim. E, umarım sizlere daha iyi videolar, daha eğlenceli videolar çekebiliriz. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.